Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
İskilip'e geldik. İskilip'te
baharatçı amcamızdan bakalım neler alacağız.
pul biberi düşürdüm elimden, şişeyle kırdım, kendi yaptığım pul biberim kendim yapıyordum. Elimden düşünce kırdım.
Oluyor yenge.
Düştü, kırıldı.
Oluyor.
Şöyle şeylerin içine.
İsmi ne ismi ismi? Söylese.
Isot, sumak da isotuna sumağı karıştırıyorum.
Evet.
İkisini bir. Karabiber, kimyonumuz var. Her şeyden var amca, şişelere koymuş.
Karabiber veriyorum değil mi? İstiyor musun?
Ver ver, onu da ver.
Ver amcam, vardı ama olsun. Aldıydık ya bir bayağı bir torba.
Dağılacağın ne var?
Aklımda vardı da şeylerin içine koymaya şu an unuttum. Dolmaların içine. Başka karabiber koyuyoruz. Kime onlar koyuyor da başka.
Yenge zeleni yazdım, yanlış yapmasın.
Heh, tamam. Tamam amca. Bir poşet. Poşet de var gerçi elimde.
Yok, poşet benim.
Ha, söyle. Ha, alalım hadi.
Bak safran da var ha burada.
He?
Safran hakiki.
Var mı amca safranı?
Var.
Ama çok pahalı değil mi amca?
Ha, doğru, bakma.
dört bin lira.
Az bir şey. Maşallah hani gözüm gördü, ben göremedim.
Aha. dört bin lira derken kilosu.
dört bin, dört bin lira.
Kilo. dört milyar kilosu.
dört bin lira.
Zence, zerdeçal var. Mesela az bir şey almış olsak o kadar olacak değil ya, kilonu alsan değil mi amcam? Bir kilosu.
Sen yüz liralık verebilir mi?
Verir amca, niye vermesin?
Hatice bunu çiçeğin ortasından.
Ali bunu çekeceğiz mi amca?
Onun tozu bile.
Nasıl yapacağız? Böyle mi bu?
Efendim?
Ya ben onu bir yere katacağım. Dur, balın içine katacağım.
Şeyimkinden değil ha, safran.
O de o ki toz boya, bu hakiki Hatice.
Ha, tamam tamam. Şey diye o çekilmiş de şey gibi, hani zencefil gibiydi ya, o yüzden demek istedim Ali. Amca da her şeyden vardı bak ama.
Olmaz olur mu?
Zencefili var, her
Aklına ne geliyorsa unuttuğun, unutmadığın.
her şey. Şimdi şu an kafa durdu. Günlük demişler. Her hepsinden var. Bu da çekileceği bak kimyona. Görüyor musun? Şuna bak.
Ne kadar gelir amca?
Yeter Ali, ne yapacağım fazlasını da dediğim gibi. Yani böyle.
Başka bir emriniz abi.
Hatice. Unuttuğum, unutmadığım.
Şu an hiçbir şey aklımda yok.
Böyle diyor, şunu alacak, bunu alacak.
İşte biliyor da e, bazen de bilmeyince çoğunu amca. Çoğu şeyleri bilmiyoruz.
Amca teşekkür ettik.
Rica
Amcanın bak.
Borcumuz.
ederim, rica ederim.
Borcumuz.
Borcunu da söyle.
iki yüz yetmiş.
Arkadaşlar burada da tavuğumuzu yaptıracağız Hatice Hanım'la.
Parçalatacağız güzelce mangalda güzelce. Mangal bütün alıyorum.
Abi bir tavuk mu olacaktı?
Aha, bir tavuk.
Aha, bir tane.
İki kişilik.
İki kişiyiz.
Ha iyi.
O günkü yaptığın gibi güzel yaparsan sevinirim.
Hazırlayalım.
Her zaman aynen öyle amcam yaptırmış güzel diye yani o yüzden. Dolap diyorum, bizim dolabın iki katıymış Ali.
O büyük derin dondurucu.
Benim de var da aynen.
Büyük oluyor, kullanıyoruz ya.
Şura nasıl sıcak. Şura buz gibi, şura sıcak.
Çalıştırdıkça ısıtır kendini ya.
Benim de var da şöyle koy şöyle.
E, evdeki dik tavuklar da arkasını, arkasını ısıtır mesela.
Kızım. Gel bakayım. Gel.
Var mı abi? Bir dakika abi.
Ücret, onun şeydi, ücretini de ben koydum.
He?
Ben de onun ücretini de ben koydum.
Yok olmaz. Senin karnın aç da karnını doyuruyor.
O, o, o ne olacak?
He?
O ne olacak?
Olmaz.
Yok, o ne olacak? Başka ne olmaz da.
Niye? Bugün e, sorun mu oldu?
Bugün olması lazım. Yok.
Olmadı mı da?
Öyle bir şey yapan yok da bu on, onun öyle şey yapmazsan bu on olacak.
O zaman he?
Yarın, yarın oldu, oldururduysa yarın olduramam. Bu on, bu on olacak.
Şurada var, burada da var.
Evet.
Lira. Satıcı şey garantili bir şekilde satıyor.
Otur otur ben
Garantili diyorum.
Alıyorsun götürüyorsun abi. Kenarındaki ye, beğenmezsen ya da şeker çıkarsa iadesi var. Benlikte bir problem olmuyor.
Kaç kilo geliyor bu?
iki, iki buçuk, iki altı yüz o civarda geliyor abi.
Hmm. Neyse.
Delikanlı kolay gelsin.
Bir dahaki sefere
Sağ ol abi.
İki tane tavuk mangalda hazırlayın bana, oldu mu?
alırız.
Hazırlayalım abi.
Görüyorsun ya.
Biraz işleri vardı abi.
Hadi gel yavrum.
Çok güzel değil mi? Şu sarı bak, şu kara bak, şu, şu güzel, şu.
Hepsi de güzel aynen. Çok güzelmiş.
Aynen, aynen.
Onları sattılar, onları sattılar. Ev işi dolu.
Hele ye onu.
Ta bundan on beş yirmi sene neyse hani neler vardı bizim evde, neler. Tarihi eserler var. Bizde şimdi bir şeyler var. Tenekede var. Onları öldürmedim kimseye.
Satmazlar. Öyle döküntü koyuyorlar. Vallahi he. Tuğla altında.
Kemikli güzel oluyor. Ya sade ben sevmediğim için onu oluyor bazen. Tat kat yok mu sade severim o. Ama kendimiz işte bütün tavuğu böyle her parçalayamazlar.
Böyle daha tez pişiyor, daha güzel oluyor.
He he aynen öyle güzel. Şey yaptığın zaman böyle şey oluyor güzel. İkimize yeter.
Fazla bile gelir.
Yersin yer.
Güven tavukçuluk.
Aynen. Senin şu, şu şunlardan pişirebilirsin bak. Görüyor musun?
Olur.
Şunlar senin. Aa, ufacık ufacık. Ama bundan da aşağı belini aldıkça ya. Bir cimcik evre aç bak. Görüyor musun? Ufacık. Tam senin börek çevirmeymiş değil mi? Buyurun çevir. Böyle. Hayırlı işler. Sağ olasın. Ne kadar?
Ne diyor?
Abiye sorayım diye. Kendine pişirmeye böyle yenici alır mısın çörek pişirmeye? İster misin bir tane?
Olur.
Ama ucu şey yapar mı? Bak doğa bunu.
Kendim yapıyorum. Sen nerelisin?
Evet arkadaşlar, İskilip'in burası da güzel.
Ahmet Bey.
Pestildir, kayısı reçelidir, hepsi.
Benim hesap doldurmuş diyeyim ya. Her şeyden, oradan diriden. Hayırlı işler amcam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Benim hesap doldurmuş turşuları. Değil mi? Oru diri.
Hepsi var.
Baksana yeşil fasulyesinden. Şu ne? Bildiğin ne biliyor musun bu? Ee, papatya.
Papatya.
Şu da kırmızı gül dediğimiz var ya.
Şey işte neydi geçen?
Ama getiremedim adını.
Dilimin ucunda.
Hmm.
Hangisinin?
Şey çiçeğine
Köylerde gül oluyor ya.
Fatma Gül,
Hatim,
atma
Fatma Gül.
hat, he, he, köylerde dedim ya oluyor ya ondan.
gül, atma gül.
Şu da papatya. Yani hesap doldurmuş her turşudan baksana.
Alıç sirkesi.
Ee, aynen alıç.
Tabii alıç sirkesi falan çok faydalı.
Bamyanın hesaplı turşusunu bile koymuş bak. Cin biberleri benim gibi hepsini. Kırmızı pancar, kok domates.
Abi bisküvitler ne kadardı?
O da benim mesela erik mi o da ya şey ya kayısı ya erik hani kızılcık.
Bak bu şekilde. Hepsi var.
Kızılcık bak görüyor musun? Şu da ne demiş? Közellek şurubu.
Hep üzerine yazacağım böyle.
Kozalak şurubuymuş, kozalak. Bildiğin şu kozalaktan yaptığı şurup. Baksana yaprağı kendinin şeyi hep.
Arkadaşlar İskilip'e gelirseniz Çarşı Camii'nin üzerinde burada ablamızın hacı, ha, yöreselleri.
Turş. Hacer ablanın yöreselleri.
Kendi elleriyle yaptığı emekler.
Bu nedir ablam?
Turşu suyu.
Turşu suyu.
Turşunun suyu.
Vallahi mı?
Hı hı, turşu suyu. Evet.
Ben çok severim.
Şey koydum ha bunun içine.
Bu kolonya mı?
Kolonya.
Kolonya o.
Kolonya, tamam.
Buna kırmızı pancar mı?
Çilek kolonyası. Kırmızı pancar, kurumuş gül yaprakları, İskilip'in eski kuru gül yaprakları vardı.
Heh, ondan. Heh.
Dereotu, sarımsak, sirke onun karışımı.
He, şu
Başka hiç şey bir şey yok.
Turşu suyu bu.
Hı hı.
Var mı bundan böyle?
Şimdi sonunu götürdü abi beş tane.
Teyze senin yaptığın Çorumlu yapmaz.
Şey mi?
Niye öyle dedin?
Ee, hemen hemen mi gidiyorsunuz?
Ben bir tane aynı bundan iste bir yarım saat, bir saate kadar.
bundan
Hmm.
Bir daha uğrayayım o zaman. Bak aynısından iste. A, şundan yok,
Ne zaman gidiyorsunuz?
biz geliriz ya zaten Yalakçay'dayız.
ben buradayız zaten de.
Gelip
Biz
He.
gideriz.
Yalakça'dayız.
Eksik olmaz.
Hani komşumun da var da bilemiyorum. Tadı aynıdır diye bilmiyorum.
Şundan ecicik alabilir miyim o kadar daha?
Tabii böylece vereyim ben sana bunu. İçerse.
Tamam, parasını vereyim ablam neyse.
Yok parası için değil. Para.
Estağfurullah.
Şey diyor bak, gördün mü canım?
Şifa şifa.
Aynen, turşu suyu diyor.
yüz yirmi lira. Ee, böyle bir litreli.
Tamam abla, ben uğrarım yine sana, tamam mı?
Tamam.
Bir tane şey yap.
Bak kırmızı pancar ister misiniz? Pancar turşusu. Akşamdan yaptım.
Abi yok, ben şu bana suyu lazım bunun. Kırmızı.
O kırmızı da kendi bahçemde var da ben kendim koyuyorum.
Yaptım da evde şişelemedim.
Eski şeyden, sepetten, ondan, bundan.
Buradan sepet almıştım Hatice.
Bilmiyorum
Sepetlere bir bakalım gel.
biraz şurayı şey ettim bana
Gözün kesmedi değil mi?
çıkmak biraz zorlanıyorum. O yüzden. Gel. Deniz kabukları var. Gülcan almıştı ya dolabın yüzünde.
Süs. Aynen.
Ya, ya. Var. Şuralar beni yoruyor biliyor musun?
Bak. Bırak.
Çıkarken şuralar yoruyor.
Gözün kesmiyorsa çıkma.
İşte dizim şey yapıyor.
Hadi bir gayret.
Gel. Anam. Yayık gördüm de ona bakıyorum gözüm.
Ne?
Yayık yayık.
E, o yayak değil o. Su, se, su zebili.
Dur şey.
Arkadaşlar Hatice Hanım şu zebili diyor.
Aha senin sepet işte buradan almış ha.
Hı hı.
Aha.
Ablanın da oturduğu yer şura güneşten herhalde.
Yok, orası şark köşesi.
Şart mı? He.
Ablanın eşi bu işleri yapıyormuş kendisi.
Ha. Eleme şey tetiklerde gösteriyorlar ya.
Hı hı.
Televizyonlarda değil mi?
Evet.
Sepetlerden şeylerden aynen. Şu sepetten almıştık, ondan var sepetimiz var şimdi şu an.
Ekmek sepeti vereyim.
Ee, sepet bir sürü de kullanmıyorum ablam. Alışkanlık olmayınca ben alıp sofraya.
Köyde duruyordun değil mi sen?
He he koydu.
Köydeyiz abla.
He he koy.
Tamam öyle dediydin sen.
Koyda duruyor.
Şimdi çayınız sizin kendinize de yetmez. Bize de yok.
Çay veririz niye? Bardağımız var.
Var mı birer bardak?
Afiyet olsun sizlere.
Var bardağımız.
Dolarak biz şöyle.
Niye dolanıyorsun?
Arkadaşlar çarşıda gezerken
He.
İçin birer bardak çay için ne demek?
böyle bir e, çok güzel bir ortam, ne
Sizin şey.
Yok e, şey, son benim oradan bardak getiriver bize.
güzel. Esnaf böyle. Ablam zahmet olmasın ya.
Zahmet olmasın ya.
Yok zahmet olacak ne demek?
Zaten.
Bezin, bezin altında çatal.
Onu, aha, onu Ne yapıyor?
He.
Köyde yaşam.
Ne yaparsam, ne yaparsam bahçe, yemek, ne buldum yani günlük evde ne yapıyorsam onu şey yapıyorum. Vallahi bizim o kadar yok da ekimizi kavuruyor Allah'a şükür işte. Bir emekliyle de.
Doluyu diyorsun yani yine.
Tabii canım Allah'a şükür emekliyle bir tek bir emekliyle ne olacak yani.
Olur tabii.
Bir tek
İyi.
bardağını alın.
Ablam şimdi sen burada çalışıyorsun değil mi bu yaşta?
Almıyorlar mı? Şu an almıyorlar. Şeker atıyor mu?
Yok atmıyorum sağ ol, atmıyorum sağ ol.
Erkek montu. Efendim? Nurgül'ü ne almamışlar?
Burada çalışıyorsun, hepimiz aynıyız. Seninki böyle, bizimki böyle.
Evet, tabii, tabii.
İşte hayat devam ediyor bir şekilde.
Kolay hiçbir şey yok.
Ağırlıklı genç.
Geçim kapısı.
Hı.
Şimdiden teşekkür ettim çayın.
Tabii kardeşim.
En şeyi kırk
Çayın
Ne getirtiyorsun?
yemeği yedim, çayımı içtim.
Al ekmek alsın.
Alır mısınız?
Arabayla geldim.
Teşekkür ederim. Sağ olun abla.
Geldim yerdim. Çok şey gönderdiler.
Nasip kısmet demek ki çay bugün.
Tabii.
Buyurun beklerim, gerçekten gelebilirsiniz.
İnşallah.
Gel Akçay köyündeyiz.
Bakarsın bizi de çekersiniz.
Barajın.
Buyurun.
İnşallah.
Günaydın.
Evet.
Bir çerezlikler vardı sende.
Tamam.
Rahmetli Mustafa Şahin'in değil mi?
Tanımam oğlu mu?
Ya benim, benim o müdürümdü. Beraber üç dört yıl beraber çalıştık.
Mustafa abiydi ya ya.
Şöyle video çekiyor.
Trafik kazasında öldü.
Biliyorum biliyorum. Rahmetli bizim köyün yani gerçekten takdir edilen
İyi, iyi insan da Allah rahmet eylesin.
iyi insan.
Bak temiz çatal.
Ben de onun altını açtım ki. Ben hiç şey yapmadım.
Almadım.
Al al.
Şimdi yeter vallahi yeter.
Hı?
Ha, ağırlıklar olarak koydu arabalar.
Siz hangi köylüsünüz?
İş makinede.
Biz İskilipliyiz.
Tezgahta yok.
İskilip.
Hı hı, İskilipliyiz evet.
Genelde köyde, köylerden oluyor da onun için sordum.
Üstümün en güzel yani böyle ufacık tefecik yerde değil mi?
Hepimizin dili köylü.
Onun ayrı bak herkesin bir ekmek şeyi yani.
Tabii.
Ablanın
Muhtarıydı bizim zamanımızda.
Bunun dedesi.
dedem olur, dedem olur. Aynen.
Öz be öz dedesi.
Aynen dedem olur. Bıcı derlerdi. Adı Mustafa da labına bıcı derlerdi. Doğru söylüyor.
İşte bak ben bıcı olarak biliyorum.
Aynen. Labı Mustafa.
Adını
Labı de, ismi
Babamın adı Rıfat.
adını bilemem.
Labı.
Ben oraların ben
Babamı da belki tanırsın. Babam da şey taşıyordu, servisçilik. Çocuk taşıdı.
o zaman onların zamanında hiç servis ne yoğun. Köyde hayat mıydı kanalınızın?
Yokmuştur o zaman.
YouTube'dan mı şeyden buluruz?
YouTube'dan YouTube'dan abla. Köyde yaşam.
Öyle yani benden bilirsin zaten.
Tamam.
<laughs> Konuşmadan bilirsin de var.
Vardı, Hüs, Hüsnü Bacı vardı. Tamam.
He he. Hüsnü abla da duruyor, Güzel abla da duruyor. Onun eşi vefat etti. Araba abi daha kaç ay oldu Ali yeni diyelim bir üç dört ay araba.
İsmi neydi ismi?
Şey mi diyorsun?
Kimi?
Öyle mi?
Arap. Güzel'in kocası, Güzel derlerdi.
Hanımın.
De, labına palaz derlerdi.
Labını bilmem.
He he. Hüsnü abla duruyor daha.
Bizim ben taksicilik ettim de yirmi iki yirmi üç yıl o taraflara gittim geldim biliyor musun?
Arif abi vardı.
Onun için soruyorum.
Doğru doğru diyor ya öğretmenlik.
Karavdar, Kızarlı, torunlar hep çok
Evet.
Hüsnü, Hüsnü'nün kocasının adı Arif idi.
adam eski. Ha.
O çok da rahmetli oldu da Hüsnü abla daha ölmemiş. Annem dedi geçen sordum duruyor.
Sepetlere bak sepetlere gel.
Hadi.
Ben isim olarak Biz olarak.
Sadece gerçekten
Sen al dedin ya. Yoldan yoldan durduruyorlar beni. O kızlar İbrahim öyle tezkerene versin.
Hele bir gelin Allah seversen şöyle bir. İbrahim bir yesene ya.
Bak o güzelmiş.
Biz de mi çekiyoruz?
Sıkıntı yok.
Dediğin gibi topladık o sepetlerle değişik.
He. Seyrek lokma gibi. Buyurun dükkanlarımızı.
Şey bile yapmış. Ceviz sirkesi diyor Ali. Bak burada da
Bak biz neydi abiye ben bu abiye telefon ettiydim bak.
Ne güzel bunlar abi.
bak hepsinden yapmış.
Bu abinin mi?
Ceviz sirkesinden var. Aklına gelen hepsinden var bak enginardan. Kuşburnundan bile gördün mü? Almışlar. Ön, erken gelek şöyle saat on iki gibi.
Gel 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 serbest gel.